Gelen zillet de İslam aleminin şu andaki durumuna getirir. Ve getirdi. Şu anda İslam alemi zillet içerisinde yaşıyor. Bu kadar zillet varken, bu kadar zulümler varken bir insanın hala çıkıp da efendim biz Mehdi Aleyhisselam'ı bekleyeceğiz. O gelene kadar sadece kendimizle uğraşacağız. Kendi nefsimizi terbiye etmeyle uğraşacağız demesi hatalı bir davranıştır. Şunu bileceğiz değerli arkadaşlar. Mehdi Aleyhisselam'ın ne zaman geleceğini Rabbimiz bilir. Bugün de gelebilir, 500 yıl sonra da gelebilir. Kimsenin elinde bununla ilgili kesin bir bilgi yoktur. O sebepten dolayı ne zaman geleceği belli olmayan Mehdi Aleyhisselam'ı hiçbir çalışma yapmadan, zulmü engellemek adına bir çalışma, bir amel içerisinde olmadan beklemek çok ama çok hatalı bir davranıştır. Bu düşmanların daha saldırgan olmalarına sebep teşkil eder. Müslümanların daha gaflet içerisinde olduğunu gördükçe, pasiflik içinde olduğunu gördükçe düşmanlar daha çok saldırır. Onun için neyi, nasıl, ne zaman yapacağımızı bilmek gerekir.